Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni Minecraft Pocket Edition Survival bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Minecraft Pocket Edition Survival'ın birinci bölümündeyiz. Yani ilk video olarak ben 0. bölüm yüklemeyi tercih etmiştim. Neyse, lafı fazla dolandırmadan hemen videomuza geçelim. Hatırlarsanız önceki bölüm hiçbir şey yapmadık. Sadece girişi yaptık. Ben işte video dışı yatağı yaptım. Bir de birazcık demir topladım. Bu bölümde birazcık odun toplayacağız. Ve birazcık maden yaparız belki. Sonra da yavaştan videomuzun sonuna geliriz. Ben öncelikle şu baltayı kırana kadar bir sade odun ve huş odunu toplamak istiyorum. O zaman hızlandırılmış bir şekilde odunlarımızı toplayalım. Evet arkadaşlar, odunlarımızı topladık şimdi. Güzel bir maden girişi yapmak istiyorum ben şuraya bir yere. Burası çok güzel geldi gözüme. Yani bu çevrelere kurulmayı düşünüyorum. Şöyle şuradan bir tane kazma yapacağım. Birazcık odun alalım. Bir de taş alalım. Şunu da alalım yanımıza. Bir tane de daha balta yapalım ki ihtiyacımız olacaktır mutlaka. Bu odunlar da şimdilik bize yeter ama bir ev falan yapmaya kalkıştığımız zaman bu odunlar bize yetmeyecektir. O yüzden bir ara gene bir odun toplamasına çıkmamız gerekecek. Bu arada ilk bölüme verdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Bir video yüklemiş olmama rağmen aşırı güzel ilgi ve yoğunluk var kanalda. Bu yüzden de hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten video çekmeyi, montajlamayı, kapak hazırlamayı o kadar özlemişim ki. Şu an çok motive bir şekilde devam ediyorum. Umarım hep bu şekilde devam edeceğiz. Neyse, hızlıca şuraya maden girişimizi yapalım.
Evet arkadaşlar, hızlandırma bitti. Yani maden lobisi yaptık buraya, çok güzel oldu bence. Bayağı şirin bir şey oldu. Buradan 13. katmana kadar kazıp elmas arayışımızı yapacağız ilerleyen bölümlerde. Maden özel bölüm yapmayı düşünüyorum bir tane. Hemen size tanıtayım. Böyle güzel bir giriş oldu. Şuradan da en son malzemeleri atmıştım. Onları bir alacağım. Şuraya ufak bir patika yapmak istiyorum. Böyle. Şöyle olsa yeterlidir. Burası böyle bir giriş arkadaşlar. Çok abartılı bir şey olsun istemedim. Girişi böyle sade tuttum. Yani minimalistik diyebiliriz. Şuralarda bu arada böyle kalmış. Buralara odun gelecek. Hemen onları da koyalım. Yani bence tatlı oldu arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunu da hızlandırmada yapmamın sebebi video çok fazla uzayacaktı. Ben de videonun o kadar uzamasını istemedim. Hızlandırmada yaptım. İçerisi de böyle oldu. Yani ufak ve dar bir alan oldu biliyorum ama böyle daha da güzel oldu bence. Duvarları kırık taş kullandım. Sade olması adına. 8 tane fırınımız var. Burada madenlerimizi pişirebilmemiz için. İlerleyen zamanlarda da demirimiz olunca bunları maden fırınına çeviririz. Buraya bir sandık attım madenleri pişirdiğimiz şeyleri falan koymak için. Burada iki tane crafting table var. Buradan dediğim gibi 13. katmana kadar kazacağız. Yavaştan ilk bölümünde sonuna gelelim. Eğer serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Kartlarda çıkan sezon 1'in bölümlerinde gidebilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.